Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aklınızdaki kişi neden sizi engelledi, engelleri kaldıracak mı? Neden böyle bir süreci yaşıyorsunuz? Bunlara bir bakmak istiyorum. Deste seçmeli yapacağım. Birinci destem ve ikinci destem. Odaklanıp seçebilirsiniz. Aklınıza ilk gelen her zaman doğrudur. Bunu her zaman söylüyorum. Daha sonra zihin devreye girer. O yüzden aklınıza ilk gelen her zaman doğrudur. Yardımcı destemden de kartlar seçeceğim. Daha sonrasında bunun da bilgisini vermek istedim sizlere. Evet, siz odaklanıp seçebilirsiniz. Ben birinci destemden başlamak istiyorum. Ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Şöyle ikinci destemizi kaldıralım. Bakalım aklınızdaki kişi sizi neden engelledi? Ve bu engeli yakın bir zamanda kaldıracak mı? Zamansız zamana bir niyet alıyorum. Kolektifin en yüce iyiliğine ve hayrına olmasını niyet ediyorum. Şöyle güzelce karıştıralım kartlarımızı. Bakalım sizi neden engelledi aklınızdaki kişi? Evet. Değnek dokuzlusu, para onlusu, kılıç yedilisi, büyücü, değnek sekizlisi, ermiş, kupa dörtlüsü ve kılıç dokuzlusu. Bu destemden de almak istiyorum kartları. Bakalım sizi neden engelledi? Hikaye ne? Buradaki anlatılan enerjiler ne boyutta? Bunlara bakalım. Bu arada şuna da açıklık getirmek istiyorum arkadaşlar. Ben fal bakmıyorum. Yani tarot bir fal değildir. En azından benim için bir fal değildir. Buna fal gibi bakanlara da saygı duyuyorum ama ben tarotu bir enerji okuması olarak yapıyorum. Bizlere verdiği mesajlara bakmak istiyorum. Enerjileri yokluyorum aslında diyebilirim. Çünkü tarot bir bilinçaltı okumasıdır. Bunu her zaman söylüyorum. Özel açılımlarımda da bilgi verdiğim zaman tarot bir bilinçaltı okumasıdır, fal değildir diye bilgilendirmenin başına yazıyorum bunu. Bunun da bilgisini vermek isterim sizlere. Evet, bakalım aklınızdaki kişi sizi neden engelledi?
Evet, şöyle güzelce seçtik. Açısına da bir bakmak istiyorum kartların. Şöyle alırsak çok daha iyi olacak sanki. Evet, anlatabiliriz şimdi birinci desteği seçenler için. Şimdi burada bu insanın çok fazla yalnız kalmaya ihtiyacı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yani böyle siz çok çabalamış, çok emek vermiş, aynı zamanda da birbirinize çok yara verdiğinizi ya da birbirinizden yara aldığınız durumların olduğunu düşünüyor aklınızdaki kişi. Yani burada diyor ki bu durumu düzelteceğim, her şeyi düzelteceğim, benim hala umudum var. Yani engelledim ama bu bitiş olduğunu zannetme, bu bir bitiş değil diyor. Tekrardan bakacağım hani engelinizi kaldıracak mı, nasıl enerjiler sizi bekliyor diye, ama burada dediği şey her şeyi düzelteceğim, benim hala umudum bitmedi diyor. Ve sizi rüyalarında çok gördüğünü söylüyor. Yani evet, seni engelledim ama bir şeyler bitmedi benim için. Sadece birazcık kendi kendine kalmak istediğim, birazcık hani bir şeylerin farkına varmak istediğim bir süreci yaşamak istiyorum dediği enerjilerde. Sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız diyor. Yani bu durumlar, bu engellemeler ya da aranızdaki bu ilişki ya da nasıl diyeyim bu olay, durum sizin karmalarınızı ödediğiniz bir sürecin göstergesi. Kendisi de bunun farkında. Evet, sıkıcı bir süreç yaşadık. Evet, olmaması gereken, hatta belki de birbirimizi engellemememiz gerekiyordu diyor. Benim bu yaptığım engelleme olayı tamamen çocukluk. Yani tamamen bir çocukluk yaptığımı kabul ediyorum ama bir karma ödüyoruz aslında seninle birlikte dediği enerjilerde. Ve yalnız kalmaya ihtiyacım var diyor. Bu süreci kendim toparlamalıyım. Bu süreci birlikte değil, yalnız başımıza, sen kendi hayatında, ben de kendi hayatımızda bir sınavı, bir durumu bitirmeliyiz diyor aslında kendisi. Yani bir şeylerin farkına varmış ama bir yandan da çocukluk yaptığının farkında aklınızdaki kişi diyebilirim. Çok çabalamışsınız, bu ilişkiye çok emek vermişsiniz ama ne yaparsanız yapın bir türlü toparlayamamışsınız. Gelgitli bir ilişkiniz olmuş olabilir. Hani gelgitten kastım sürekli tartışıyorsunuz, sonra bir şeyleri toparlamaya çalışıyorsunuz, sonra tekrardan tartışmalar yaşanıyor, sonra tekrardan toparlamalar yaşanıyor. Böyle bir kısır döngü içerisinde git gel yaparken çabalarınızın hiçbir zaman karşılığını alamamışsınız. Aksine yara aldığınızı söylüyor aklınızdaki kişi. Diyor ki bu durum bana yara verdi, sana da yara verdi. Bu yüzden birazcık ara vermemiz gerekiyor, bu ilişkiye bir es vermemiz gerekiyor dediği enerjilerde. Konuşmak istemiyor mu? Kesinlikle istiyor. Kesinlikle bir şeyler anlatmak istiyor ama şu anda ne kadar birbirinize bir şeyler anlatsanız da bunu görmüyorsunuz. Birbirimizi doğru ki diyor. Sen bir şey anlatıyorsun, ben bir şey anlatıyorum, çabalıyoruz. Daha sonrasında tekrardan bir yerde ip kopuyor diyor. Bu kişi sizi engellemeden önce ailesiyle alakalı sorunlarının olduğunu dile getirmiş olabilir. Maddi sıkıntılarının olduğunu söylemiş olabilir. Ya da tamamen nasıl diyelim, böyle bir yalan söylediği, ailesiyle alakalı belki sağlık problemlerimiz var dedi. Belki finansal sıkıntılar çekiyoruz şu, şu zamanda hani seninle ilgilenemem deyip sizinle alakalı bir iletişim kopukluğu belki hani engellemeden önce yaşamış olabilirsiniz. Bunu anlatmış olabilir ama yalan söyledim diyor ya. Bunların hiçbiri gerçek değildi. Arkandan iş çevirdim, sana yalan söyledim, gerçeklerden kaçtım, gerçeklerle yüzleşmekten kaçtım. Çünkü sürekli çabalıyoruz ama ortada bir şey yok. Bir arada mutlu olamıyoruz diyor. Mutlu olmak için çabalıyoruz ama birbirimize yara veriyoruz. Böyle bir ilişki sürdürülemezdi deyip sizi engellediği enerjiler olabilir. Yaptığı bu arkanızdan çevirdiği işlerin gün yüzüne çıkmasından korktuğu için, yani apaçık masaya serilmesinden korktuğu için de sizi engellemiş olabilir. Çünkü şimdiye kadar hani böyle hep sizi yaraladığı ya da sizi üzdüğü enerjiler varsa burada hep siz alttan almışsınız, hep dingin olmuşsunuz. Hani ruhunuzda böyle bir hani kızgınlık enerjisi olsa bile o ateşi söndürmüşsünüz diyebilirim. Yani hep daha böyle ılımlı yaklaşmışsınız bu kişiye ama bu kişi diyor ki o kadar çok sabrını sınadım ki senin, o kadar çok hani şimdiye kadar yaptıklarımın üstüne bir de bu eklenince büyük bir kıyamet kopabilirdi, büyük bir fırtına kopabilirdi aramızda ve ben senin söyleyeceğin cümleleri duymak istemiyorum. Yaptıklarımın farkındayım. Zaten kendimle bir muhakeme içerisindeyim. Kendi iç mahkememi, kendi iç yargımı kullanıyorum şu anda. Bu durum içerisindeyim. Yalnız kalmak istiyorum. Bırak kendi cezamı kendim vereyim. Sen bir şey söyleme. Senin cümlelerini şu anda duymak istemiyorum. Senin bana yazacağın cümleleri ya da atacağın ses kayıtlarını, bana göndereceğin mesajları şu anda okumak, görmek istemiyorum. Kendimle baş başa kalmak istiyorum ve bir şeyleri çözmek istiyorum. Aramızda bu gelgit durumu neden oluyor? Neden bir arada olamıyoruz? Mutlu bir aile kurmak isterken, mutlu bir hayat ya da bir ilişki sürmek isterken neden bu hale geldik? Ya da ben sana neden sürekli yalan söylüyorum? Neden senin canını yakıyorum? Neden sana sürekli yara veriyorum? Ya da yaralar açıyorum yüreğinde? Bunları sorgulamam lazım. Yaptığım çocukluk, bu yaptığım her şey çocukluk. Yani birazcık olgunlaşmamı bekle diyor. Senden anlayış bekliyorum. Şu anda hiçbir şey yapacak halde değilim. Gücümü toplamam lazım. Şu an seninle görüşsek, engelleri kaldırsam birbirimizi anlayamayacağız ki. Yani göremeyeceğiz anlattıklarımız şeyleri. Gerçekler ne diyor? Yani senin söylediklerini ben anlayamıyorum. Benim söylediklerimi sen anlayamıyorsun. Artık benim de sabrım bir yere kadar diyor. Evet, o kadar konuştuk, o kadar iletişime geçtik.
Ama ne oldu? Ortada bir sonuç yok diyor. Bu durumu çözümlemem gerekiyor. O yüzden birazcık yalnız kalmam lazım. Sana yaptıklarımdan ötürü çok mutsuzum diyor. Pişmanım. Yalanlar söylediğim için yani bu raddeye nasıl geldik ben de anlamadım. Kendimden de ödün verdim. Ben yalan söyleyecek bir insan değildim ki diyor. Yani böyle de bir kendisini sorguladığı, ilişkiyi sorguladığı bir evrede olduğu için sizi engellemiş diyebilirim. Ama her şeyi düzeltebilirim diyor. Birazcık da gücünü kötüye kullanmış size karşı. Yani siz onu seviyorsunuz, hep alttan alıyorsunuz, ona iyi niyetle yaklaşıyorsunuz, onu anlamaya çalışıyorsunuz ama bu insan sizin bu gücünüzü kötüye kullanmış. Demiş ki artık yeter yani bir yerden sonra da kendimle baş başa kalıp çözümlemem gerekiyor. Bu sınavı birlikte değil ayrı ayrı vermemiz gerekiyor. Şu an perişanım zaten, bin pişmanım diyor. Ve ben bu insanın birazcık psikolojik sorunların olduğunu söyleyebilirim. Belki şizofreni olabilir, belki hani söylediği yalanlara da inanıyor olabilir bu kişi. Böyle de bir durum söz konusu. Yani söylediği yalanların yalan olduğunu değil, gerçek olup hayatında sirayet ettiğini falan düşünüyor kendisi de. Bir ne oluyoruz ya'ya düşmüş. Yani neden böyle bir durum içerisine düştük, nasıl bu kadar birbirimize zarar verdik diyebileceği enerjilerde kendisi. Bakalım yakın bir zamanda engelinizi kaldıracak mı? Böyle bir düşüncesi var mı? Neden engellediğini anlattı bize. Peki engeli kaldıracak mı? Aslında burada her şeyi düzelteceğim diyor. Benim hala umudum var diye bir mesaj geldi ama bakalım yakın bir zamanda yapacak mı bunu? Adım atacak mı? Engelinizi kaldıracak mı? Bunlara bir bakalım. Bakalım aklınızdaki kişi engelleri kaldıracak mı yakın bir zamanda? Birinci desteği seçenler için. Yalnız kalmak istediği için bir kendisi karakterinin değiştiğinin farkına varmış. Kötü bir insan olmaya gidiyor. Yani ben güvenilir biriyken neden hep yalan söylüyorum diye de böyle bir kendisini olgunlaştırma sürecini almak için, yalnız kalmak istediği için sizi engellemiş. Yaptıklarının farkında, bir de siz bu insanın üstüne giderseniz ipler iyice kopacak diye kaçıyor. Kısa yolu tercih ettim diyor. Yani benim için en kolay yol buydu diyor kendisi. Evet, bakalım yakın bir zamanda engelleri kaldıracak mı? Aklınızdaki kişi böyle bir durumu var mı? Güç, Kupa Kralı, Kule, Değnek Altılısı ve bir tane daha almak istedim. Ve Tılsım Prensi.
Yani çok yakın bir zaman olmasa da 8'li vadelere dikkat edebilirsiniz. 8 hafta, 8 gün, 8, 18, 28 ayın bu tarihleri olabilir. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Bu insan duygusallıktan kaçarsa, biraz daha olaylara daha böyle net bakabilirse, çünkü yani kendisi çok naif, çok kırılgan olabilir. İster erkek ister kadın olsun, aklınızdaki kişi hiç fark etmez. Ama çok fazla böyle nasıl diyelim, duygusal yaklaşıyor ve melankoli de havasında, yani böyle bir depresyon havası var diyorum ya, bu durumu bir bitirmesi gerekiyor. Çok güçlü, sizi gerçekten güçlü buluyor ve bu insan harekete geçebilir mi? Kesinlikle evet. Bir cesarete gelip engelinizi kaldırabilir. 8'li vadeler alıyorum burada. 8'li ve 9'lu diyebiliriz hatta. 9 hafta bile olabilir. 8-9 hafta olabilir. Çıkan sayılara göre bunu söyleyebilirim. Yani böyle bir cesaret edip gerçekten sizin yanınıza gelip böyle bir hani diyor ki artık huzur bulmak istiyorum seninle. Kendimi biliyorum artık, duygularımı ve zihnimi dengeledim. Artık o eski melankoli insan olmaktan çıktıktan sonra ya da olaylara daha net, daha gerçekçi bakabildikten sonra karşına gelip engelini kaldıracağım diyor. Ve adım atacağım diyor aklınızdaki kişi. Ben aldım, kabul ettim. Siz de alıp kabul edebilirsiniz. Birazcık sıkıntılı bir dönem evet. Ama geçici bir dönemde, yani daha güzele, daha iyiye gidebilmek adına bu süreci yaşamalıymışsınız diyorum birinci desteği seçenler için. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Umarım fayda sağlayabilmişimdir. Alma verme dengesi için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba ikinci desteği seçenler, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişi sizi neden engelledi? Engelleme sebebi nedir? Ne yapmak için engelledi? Ve yakın bir zamanda engelinizi kaldıracak mı? Bunlara bir bakalım. Güzel enerjilerinizi gönderebilirsiniz. Niyet alabilirsiniz. En doğru bilgiyi duymaya niyet ediyorum diye. Ben de en doğru bilgileri size vermeye ve en doğru şekilde vermeyi, iletmeyi niyet ediyorum. Kolektifin, bütünün en yüce iyiliğine ve hayrına olmasını niyet ediyorum. Bakalım aklınızdaki kişi sizi neden engelledi? Düşüncelerinde neler vardı? Bunlara bir bakalım. Değnek Prensi, Değnek Şövalyesi, Azize, Kılıç Şövalyesi.
İmparatoriçe, Değnek Kralı, çok yoğun ateş enerjisi geldi. Kupa Yedilisi. Şuradan bir kart almak istiyorum. Ve kılıç dörtlüsü. Evet, bir de yardımcı destemden alalım. Ne düşünüyormuş bakalım, neden engellemiş? Şöyle güzelce karıştıralım destemizi. Şöyle de bir seçelim. Seni seviyorum. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim. Beni kendinden uzaklaştırma deyip de engellemesi enteresan. Şimdi benim burada aldığım enerji çok çok yoğun olarak öncelikle aklınızdaki kişi ateş grubu olabilir. Yani bu ne olur? Aslan, Koç, Yay burcundan olabilir. Birazcık egosu yüksek bir karakter olabilir. Kendi duygularını anlıyor ve anladığı için de sizden kaçıyor. Beni kendinden uzaklaştırma diyor ama kendisi sizden uzaklaşıyor. Çünkü bir şeylere kendisine akışta kalamıyor. Yani böyle korkuyor sizin enerjinizde, sizin etkinizde kalmaktan, sizin onu yönlendirmenizden. Çünkü bu insan kafasına estiği gibi yaşamayı seven bir karakter. Yani bir insana bağlı olarak, bir kadının etkisine bağlı olarak yaşayabilmeyi tercih eden bir karakter değil. Daha böyle özgürlükçü, daha böyle bağımsız enerjilere sahip diyebilirim. Bu insanın size karşı çok çok hissi var. Yani sizi seviyor. Burada da zaten ilk çıkan seni seviyorum oldu. Gerçekten sizi seviyor diyebilirim ama bu insan dediğim gibi yani böyle motivasyon çok yüksek, bir hareket edeyim diyor, bir geleyim diyor, bir şeyler olsun diyor aramızda. Sonrasında da diyor ki biraz daha bekle, biraz daha hani kendini kaptırma, emin ol duygularından, karşı taraf bakalım seni seviyor mu diyor. Çünkü sizi kendisinden çok daha güzel, çok daha kültürlü. Yani aranızda bir tık fark olduğunu düşünüyor bu insan. Diyor ki sen benden daha güzelsin, sen benden daha kültürlüsün. Belki siz üniversite mezunusunuz, o lise mezunu. Ya böyle ya da işle alakalı statüsel anlamda bir farklılığınızın olduğunu düşünüyor ve bu yüzden de diyor ki beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Bunu sorguluyorum diyor. Ben diyor hayatımda hani hiç böyle bir kişiyi görmedim, böyle bir insanla tanışmadım. Belki sizi kendisinden daha üstün gördüğü için sizi mutlu edebilir mi, edemez mi? Size kapılmak istememiş. Yani böyle sizi seviyor mu? Kesinlikle seni seviyorum diyor ama beklentilerini yerine getirebilir miyim? Bilmiyorum. Bakın burada İmparatoriçe var.
Çok güzel bir kadını temsil eder, zirvedeki bir kadını temsil eder. Yani eğer beni izleyenler erkeklerse kendinize yorabilirsiniz bu durumu. Çok yakışıklı olabilirsiniz, çok güzel olabilirsiniz ve en iyisini hak ediyor olabilirsiniz hayatınızda. Hep en iyisi sizinle olmalıymış, sizinle birlikte olmalıymış gibi düşünüyor. Bu yüzden diyor ki beklentilerini karşılayabilir miyim? Yani nasıl diyelim? Belki yani size sunabileceği tek şeyin maddiyat olduğunu da düşünüyor olabilir. Birazcık da zekasını ortaya koymaya çalışıyor ama yani böyle aslında hareket etmek istiyor, adım atmak istiyor. Benim motivasyonum çok yüksek diyor. Sana karşı diyor çok duygularım var. Zaten burada da seni seviyorum diyor sizlere ama senin etkinde kalmaktan korkuyorum. Ya beni bırakırsan, ya bir anda gidersen hayatımdan, ya böyle bir aramızdaki bu çekim koparsa. Yani bu yüzden ben daha çok yara alırım. Ben daha çok ruhsal anlamda dalgalanmalar yaşarım, dibe batarım diyor. Yani bunu yediremem. Senin gibi bir insanı kaybetmeyi göze alamam. Zaten beni kendinden uzaklaştırma diyor ama bu yaptığı engellemesi yani birazcık da böyle bir şeyleri toparlamak adına diyor ki bulacağım ya, ben bir şey bulacağım. Yara almamak için, bir arada olmak için, engelleri kaldırmak için, engelleri kaldırdıktan sonra seni hayatımda stabil, sağlam bir şekilde sana bir yer açabilmek için bir şeyler bulacağım diyor. Gitmeni istemiyorum çünkü. Yani böyle bir şeyleri de gizliyor. Bu durumu gizliyor sizden. Sizi sevdiğini, size böyle bağlanmak istemediğini, sizin yörüngenize bağlı kalmak istemediğini söylüyor aslında. Bir insana bağlı kalamam ben diyor. Bu benim karakterime ters. Yani ben böyle bir insan değilim diyor. Ya şu anda evet seni gözlemliyorum, seni izliyorum. Neler yapıyorsun bunun hakkında bilgiler de topluyorum ama şu anda diyor ki hani ben bir kadının etkisine giremem. Böyle bir şey olamaz. Yani birazcık korkuyor. Yani böyle kendisiyle çeliştiği enerjilerde açıkçası ve bu yüzden sizden uzaklaşmış. Kendini benden uzaklaştırma diyor ama kendisini sizden uzaklaştırıyor. Yani diyor ki ben uzak kalayım ama sen hala beni sev. Yani birazcık da sizi sınadığı durumlar var burada. Bakalım ben gidince beni bekleyecek misin ya da seni engelleyince nasıl tepkiler vereceksin? Birazcık da sizi sınava tabi tutuyor bu kişi. Öfkesi de var bir yandan, neden böyle şeyler oluyor diye hayata da öfkeleniyor ama bunu yapmak zorundaydım dediği de enerjilerde. Şu anda izliyorum, neler yapıyorsun, kafan karışık biliyorum diyor. Hani bu kadar güzel bir ilişki yaşıyorduk. Birden güzel bir ilişkiye başlamış olabilirsiniz bu insanla. Yani böyle mutsuz olma ihtimaliniz çok fazla yok. Ama bu insan her şey bu kadar güzel giderken baktı ki size kendisini kaptırıyor. Çevresindeki insanların da sözlerini dinliyor olabilir. Kız arkadaşları, erkek arkadaşları da konuşuyor olabilir, diyor olabilir. Hani bu kız çok güzel ya da bu kız çok kültürlü ya da nasıl diyelim, belki bir farklılığınız var. Dünyaya bakış açınız farklı olabilir. Yani bir üstünlüğünüz var sanki sizinle. Herkes bu kişiyi sizden daha aşağıda görüyor ve hani bu kız sana bakmaz ya da bu çocuk sana bakmaz, seni bırakır, seni terk eder. En iyisi sen bu kişiden uzaklaş.
Gibi cümleleri dinlediği için bu haldesiniz diyebilirim. Yani bu yüzden sizi engellemiş olabilir aklınızdaki kişi ve kafa karışıklığı yaşıyor. Yani doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Artık yoruldum, ne yapacağımı ben de bilmiyorum, şaşırdım ne yapacağımı diyor. Ama beni bekle, hayatımı ve kafamı düzeltip geleceğim diyor ya. Geleceğim, şu anda kendimi askıya aldım. Evet, seni de engelledim ama benim sessizliğe ihtiyacım var. Sessizce kendimi dinlemeye ihtiyacım var dediği enerjilerde diyebilirim aklınızdaki kişinin. Evet, bir de bu kişi bakalım engelinizi kaldırıp size doğru bir adım atacak mı? Buna bakmak istiyorum. Bu kişi engelinizi kaldırıp size doğru bir adım atacak mı? Bunlara bir bakalım güzelce. Şöyle karıştıralım. Engelini kaldıracak mısın? Aklınızdaki kişi engelinizi kaldıracak mı? Kupa üçlüsü. Tılsım sekizlisi çabalayacak arkadaşlar. Güzel haberler vermek istiyor. Kupa kraliçesi. Çünkü sizi seviyor. Sizinle tamamlandığını, sizin onun hayatınızda olmadığı için eksik hissettiğini ve önünü göremediğini söylüyor. Yani kaldıracak mı? Evet, kaldırmak istediği enerjilerde ama biraz daha hani bu süreç işleyebilir. Kesinlikle kaldıracak. Tamamlandığınızdan sonra yani bu kişi. Şimdi burada eğer engeli kaldırır mı, adım atar mı diye sorduğumuzda bu insan bir şeylerin farkındalığına varabilir arkadaşlar. Siz bu insanın hayatında olmalısınız. Siz bu insanı tamamlıyorsunuz. Siz bu insana anne gibi yaklaşıyorsunuz. Siz bu insana yardım ediyorsunuz, seviyorsunuz, ilgileniyorsunuz ve siz bu kişinin hayatından gittikten sonra, yani sizi engelledikten sonra büyük bir boşluğa düştüğünün farkında. Önümü göremiyorum diyor ya. Her şey o kadar sarpa sardı ki önümü göremiyorum artık. Senin benim hayatımda olman gerekiyor. Yaptığım şey yanlış, bunun farkına vardım diyor. Bu yüzden çabalayacağım, bizim için çabalayacağım ve engelimizi kaldıracağım diyor. Yani engelini kaldıracağım dediği enerjilerde. Yaşadığınız süreç kadersel, kader çarkı geldi burada. Aranızda bu süreç yaşanıyorsa bilin ki ikinize de vermesi gereken bir dersi veriyordur evren. Şu anda nasıl bir ders aldığınıza bakabilirsiniz. Yani neden böyle bir süreci yaşadığınızı sorgulayabilirsiniz. Hep aynı şeyleri yaşıyorsanız bunun nedeni ne diye sorgulayıp meditasyonlar yapabilirsiniz. Geçmişteki sevgilileriniz, ilişkileriniz, ikili ilişkileriniz, yani sadece sevgili aşk anlamında değil, arkadaşlık anlamında olabilir. İkili ilişkilerle alakalı bağ koparma çalışmaları yapabilirsiniz ki birazcık daha rahatlayabilmek adına. Çünkü burada bir sürü geçmişten gelen yüklerin de hayatınızda olduğunu görüyorum. Yani burada kesinlikle çok güzel, çok özgüvenli bir karakteriniz var sizin ve bu kişi diyor ki bana fazla der gibi birazcık da hani kendisini küçümsediği ya da kendisini böyle alaşağı ettiği enerjileri tamamen yıkıp bu enerjilerden tamamen geçip bir arada olup Eski günlerdeki gibi bir araya gelip belki de mutlu olabileceğiniz enerjiler var diyebilirim burada. Yani engelinizi kaldıracak mı? Evet, ama burada onlu bir vakit alıyorum. Tamamlanma süreci 10, 20, 30 ayın 10, 20, 30'lu günleri 10 hafta sonra olabilir ya da 10'lu günler. Yani bunları takip edebilirsiniz diyebilirim. İkinci desteği seçenler için de. Alma verme dengesini sağlamak için kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Bütünün en yüce ve hayrına olsun. Tekrardan ben aldım, kabul ettim. Siz de size uyuyorsa alıp kabul edebilirsiniz. Benden özel açılım almak isterseniz aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.